Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte çok güzel bir manzara eşliğinde W204 kasa C63 AMG çekiyoruz. Bugün bu canavarla muhteşem ötesi bir güne imza atacağız. Arkada da baksanıza şuraya. Doğalgaz çıkıyormuş oradan. Böyle değişik çok güzel bir alandayız. Şu an Silivri tarafındayız. 70-80 kilometre yolumuzu geldik. Sevgili Berk'le beraber aracını inceleyeceğiz. AMG kasalara start verdik. Bomba gibi gidiyoruz. Sizce bir sonraki AMG'nin konuğu ne olmalı? Aşağı yorumlara bize bırakın. Bir sonraki çekeceğimiz AMG'yi de siz belirleyin diyoruz ve günümüze ufak ufak start veriyoruz.
Evet, tekrardan merhabalar. Aracın sahibi olan sevgili Berk İşçi kardeşimle birlikteyim.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldin Lane Hunters kanalımıza.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi sevgili Berk benim yaklaşık 6-7 sene öncesinden arkadaşım.
Evet.
Kendisiyle ne yazık ki aramıza mesafeler girdi. O kendisi Silivri'de, biz Bahçelievler'de. 70-80 kilometre çok sık görüşemesek de gönüllerimiz bir. Kendisi de böyle bir canavarı böyle bir şekle sokmuş.
Her zaman.
Karbon kaputlar falanlar filanlar sürprizlerle doldurmuş. Onun sonrasında da kanalımıza getirdi arkadaşlar. Aynı zamanda kendisinde bir araç daha var. Eski yıllardan hatırlayacağınız Ra Turbo plakalı arkadaşlar.
Evet.
911 Turbo 2007 manuel.
Manuel.
Aynen bir araç var. Çok özel S1200 kitli.
S1200. Onu da en kısa zamanda çekeriz inşallah.
Evet, o aracı da tekrardan arkadaş hatırlamayanlar varsa hatta göstereyim. Evet, biraz önce izlemiş olduğunuz aracı arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur. Yani muhteşem gidiyor kanka, o araba her basışta fix 4 saniye ve altına alıyordu.
Evet.
Ya her defasında alabilir mi? Evet alıyor ve sorun çıkıyor mu? Sıfır.
Sıfır sorun. Bir problem yok. Ben ona biniyorum mesela, Silivri'den Çatalca'ya çıkıyorum.
Evet.
Yani şekerim düşüyor. Böyle elim ayağım titriyor. Yani durmak zorunda kalıyorum.
Değil mi? Hissiyatlar çok farklı.
<laughs> Tabii tabii, hissiyatlar çok.
Ya çok hızlı arabalara bindim ama bu kadar sorunsuz ve hızlı bir araba derseniz herkese hala yıllardır söylediğim araba. Şu an Berk'in yeni arabası olan Ber 55, Ber 055 mi?
55, evet. Yok, Ber 55, bu da Ber 56.
Ber 55. Bu da Ber 56 plakalı arkadaşlar, Ber Turbo. Bugün de W204 C63 AMG.
Bu da Ber Atmo.
Aynen. Bu da Ber Atmo değil mi?
Aynen.
Atmosferik Ber. Evet.
Evet.
Şimdi C63 AMG daha önceden hangi araçları kullanmış onları soralım sevgili Berk'e. Sonrasında karşılaştırmalı gidelim. Araçtan bilgi alalım.
Tabii.
Sonra sözü sana bırakıyorum. Ben artık çok konuştum. Bitiririm.
2015-2016'da E92 M3'üm vardı. 2 sene bindim. Red 35 plaka kırmızı.
Evet. Red plakalı.
Ondan sonra çerez bilek yine E92 M3 aldım. Ona da bir 2 sene bindim.
Hı hı.
Ondan sonra tabii tabii iyi sağlam bindim yani.
Hep 2 sene 2 sene gitmişsin M3'ten. <laughs>
Toplasan E92 M3'e 100.000 kilometre binmişimdir yani.
Maşallah.
Evet.
Ha, safkan bir M kullanıcısın.
Tabii tabii M kullanıcısıyım.
Ama artık M'e elveda demişsin. AMG Petronas Formula <laughs> 1 Team olarak yolumuza devam ediyoruz.
Olsun, yine M'lerimiz de var ya kenarda.
Evet, M3'e bindin. Sonra G82 M4.
G82 M4.
Ta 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 tam. Bu da günlük ekmek almaya gidiyorum geliyorum dedi onunla. Bununla gazlıyorum, onunla ekmek almaya mı gidiyordun?
Evet.
Evet. Şaka şaka. O da muhteşem bir araba. Evet. Onun sonrasında turboya geçtin galiba 911.
Ondan sonra turboya geçtik.
Bu mu geldi?
Bu vardı.
Bu kaç yıldır?
Bunu M3'ten sonra aldım. Bu 2 seneye geçti.
Ha, kaç yıldır bu?
Tabii bu 2 seneye geçti.
Aa, 2 senedir sende. Evet.
Turbo da 1,5 seneye geçti.
Güle güle bin.
Tabii ikisine biniyorduk. Bir turbo bir atma biniyorduk.
Garaj güzel.
Evet.
Şu an ikisi duruyor yan yana.
İkisi de duruyor.
Twin.
Evet, ikisi de duruyor.
Çok güzel. Güle güle bin. Şimdi bu araba 4 kapılı. 5 kapı mı 4 kapı mı?
4 kapılı.
Bagajı 5 kapı mı olarak sayıyorum.
Aynen 4 kapı, 5 kapı.
Evet, 4 kapı 5 kapı arkadaşlar. Kaputumuz karbon fiber.
Karbon fiber.
Full karbon. Ön tarafta bir değişikliğe gidildi mi? Şimdi önemli noktalara giriyoruz.
Arabayı makyajladım. Araç makyajsızdı. Ben bunu komple kaput, far, tampon makyajladık. Ama şöyle makyajladık. Black Series'e döndük.
Hı.
Normalde Black Series kupelerde var.
Evet.
Sedan araçta Black Series yok. Kafa aynı uyuyor da biz arka dodik vesaire olarak Black Series'e evet sonradan ekledik.
Onları sonradan ekledin.
Black Series'e döndük.
Kafa önden kaç model bu araba?
Yani bu 2011-13 arası, evet.
Arası olarak
Ön tarafımız genişledi 7 santim kadar.
hı.
Arka tarafımız da 11 santim kadar genişledi.
7 santim. Ön tarafta kocaman bir spacer var arada.
Evet.
Bu mesela şu spacer 3 santim.
3 santimlik bir spacer, 3,5 santim gibi.
Sürüş dinamizmini nasıl etkiledi spacer? Hadi gel.
Ya bir etkisi yok yani, güzel yani, sağlam güzel tutuyor. Lastiklerimizi genişlettik. Yola tutuşu ve frenlemesi evet kısalttı.
Mesafelerini kısalttı. Evet. Lastik Michelin kullanıyoruz.
Önlerimiz 19 Michelin, arkalarımız 20 jant.
Evet.
AMG GTS jantları taktık.
Burada böyle flaplar falanlar filanlar var arkadaşlar.
Evet.
Ön taraftan downforce etkisi oluşturuyor.
Karbon detaylarımız var. Tampon lipimiz var.
Evet bak burada iki ayrı parça var.
Tabii.
Güzel detay arkadaşlar. Altta bir lip var. Yanında bir gene flap var. Buna kanat mı diyebiliriz? Yan kanat mı? Ön kanat mı?
Yani flap diyelim, yan flaplarımız.
Ne diyebiliriz? Flap diyelim değil mi? Aynen. Uçağın flapları var ya.
Marşpiyer'de var aynı şekilde karbon detaylarımız.
Aynen. Yan marşpiyel var arkadaşlar. Karbon fiber. Arka tarafa geldiğimizde tekrardan bir modifikasyon uygulanmış. Şimdi sesten bir fiber aldım.
Evet. Evet, half karbon olarak geçiyor bu.
Nasıl bir fiber?
Tam fiber değil de böyle karbonla fiber karışımı half karbon.
Nedir?
Hafif bir sağlam esneyebiliyor yani bu. O fiberler gibi sert bir malzeme değil.
Hafiflik olarak hafif, sağlamlık olarak sağlam.
Sağlamlık olarak daha sağlam.
Kaç santim genişlettin?
11 santim genişlik.
11 santim. Şimdi arkaya geç abi. Bak sana göstereyim hatta 11 santim nelere mal oluyor. Arkadan böyle duruyor araba. Böyle böyle, anladın mı? Hani o yolda giderken bakıyorsun ya.
Evet. Ya biraz yüksek şu an arkası. Daha da ana sporya takacağız.
Çok önemli bir detay göstereyim mi? Arka lastiğin çıkışıyla 20 inçlik bir jant koyulmuş burada. Arkadaki spacer 5 santim mi?
5 santim.
Bak gözümle ölçerim.
Aynen.
Benim adım Cetvel Ozan. Gözlerim cetvel gibidir.
Evet.
Direkt tık, bilmiyordum valla. Fren sisteminde bir değişikliğe gidildi mi?
Fren sistemi 6 piston, orijinal AMG'nin fren sistemi. Bir değişiklik yok. Gayet yeterli bulduğumuz için değiştirmedik.
Black Edition olunca şu detaylar falan şey mi oluyor yoksa sen mi bunları yaptın?
Piyano bilek. Piyano bilek yaptım hani arabayı tamamlasın diye. Piyano detaylar var.
Ha, bence siyah, beyaz. Benim sevdiğim tarz bu bu arada.
Tabii evet. Evet.
Kontrast renkler bildiğin.
Aynen.
Bagaj üstü bir spoilerımız var.
Spoilerımız var.
Karbon fiber arkadaşlar. Difüzör var. Bak burada hava kanalı var. İşlevselliği olan bir hava kanalı bunlar. Böyle çakma çukma değil arkadaşlar. Orijinal hava geçiyor buradan yani. Püfür püfür. Onun dışında arka taraftaki egzoz çıkışlarımız. Difüzör değişikliğe gidilmiş.
Evet.
Sonradan koyulmuş galiba karbon fiber.
Evet sonradan.
Toplamda bu karbon fiber ve body kit işlemlerine bu görünüme geçirebilmek için kaç para harcadın? Neden soruyorum? Bu kasa C180'den kullanan birisi görüntü istiyorum diyor mesela.
Kaç para harcadım? Anladım.
Benim C180'im var W204. Bu görünüme ulaşmak istiyorum. Kaç para?
10.000 euroyu buluyor.
10.000 euro. Gene uygun gibi. Gibi değil, uygun aslında.
Evet çünkü ben makyajladım da farlarım da var.
Evet yani farlar marlar, far beyinleri ekstra değil mi?
Evet.
Uyuyor mu onlar direkt?
Onlar biraz daha ekstra, biraz daha açtı onlar.
Ha.
Uyuyor beyinler vesaire bir şeyler, mercekler değişiyor, gerekiyor.
CAN bus sistemine müdahale etmek gerekiyor mu?
Hepsine gerekiyor, oynamak gerekiyor.
Anladım. Güzel. Gayet böyle arkadaşlar canlı, tatlı. Bunları ekstradan yapılıyor. Güzel durmuş bence.
Evet, makyajlı stoplarımız var. Jantları düşünüyorduk acaba böyle kalsın mı yoksa siyah piyano bilek mi yapsak diye.
Böyle kalsın mı arkadaşlar? Piyano bilek mi yapalım jantları? Size soralım yorumlarda. Bence böyle güzel ama piyano bilek yap diyenler olursa da yorumlarda jantlara.
Evet. Bakarız ona göre ilerleyen zamanlarda.
Tamam. Belki ona göre söyleyecek. Turboyu çekerken de gösteririz yorum sıklığına göre.
Evet.
Aracın kaput altına bir bakalım. Aynı zamanda sunroof var. Bence muhteşem bir detay.
Bakalım
Al bu arabayı garajına koy. Vallahi yanlış anlamam. Maddi imkanlı olduğu sürece garajda saklanması gereken arabalardan biri bence.
Ben çok memnunum. Beni çok mutlu ediyor. Yüzümü güldürüyor. Piste gidiyor. Ailemle tatile gidiyorum.
Bakkala gidiyorum, şehir içinde geziyorum, gazlamada gazlıyorum. Yani tatmin ediyor, mutlu ediyor. Çok memnunum. Satmayı düşünmüyorum. Allah sattırmasın.
Amin. Aynen. Güle güle bin. Bunu arınma gecelerinde çıkarız ileride.
Evet. İnşallah.
Yakıt tüketimi ortalama nasıl şekilleniyor?
Yakıt tüketimi Allah 30 litrelere dayanıyor.
30 litre.
Dayanıyor.
Maşallah. Aslan besleyen yemini düşünmüyormuş.
Evet.
Şimdi kaput altımıza doğru geldik. Hop. Bak şak yaptım. Harry Potter gibi sihirle açıldı bir anda.
Evet.
Arkada ekip çalışıyor. <laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kaputumuz bakın hop. Tam dik açılıyor. Bunlar normalde tek kademe. Bunlar da ama çift kademe. Bu galiba sökülmüş mü acaba? Bir şeyler mi yapılmış bu?
Kaput değiştirdik ya.
Kaput değişmiş. Mükemmel bence. Böyle dimdik duruyor. Eski Mercedes'lerdeki o algıyı alıyorum. 6.3 litre.
Evet.
Kaç beygirdir bu araba?
Bu stok 457 beygir.
457 fabrikasyon.
Fabrikasyon 450 beygir.
Torku kaç?
600 tork.
600 Nm torka sahip. Değişiklikler neler modifikasyon?
Değişiklik şöyle, limitör iptali yaptırdık. Çok bir yazılımsal girmedik çünkü atmosferik araç.
Limitör iptali. Peki araba fabrikasyon kaç kilometrede duruyordu? Limitörü kaça kadardı?
Ya 260 falan ya o civarlarda. Evet.
260-255 falan.
Aynen o civarlardaydı.
Limitörü kırdın, kaçı gördün top speed?
Limitörü kırıp yani 344 gördük.
Ne diyorsun sen?
Gördük.
Kaç ileri şanzıman?
7 ileri.
7 ileri şanzıman 344.
Aynen öyle.
Uçuyor.
Gidiyor ya.
<laughs> Pış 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 pış.
Aynen. Süper Sprint Headers'larımız var bu arada.
Ha, çok
Süper Sprint Headers yaptık.
çok iyi. Süper Sprint sesini duydum.
Evet.
Var ya yani bak E92'mi çok severim.
Dinletiriz şimdi.
Karşılaştırsam belki ikisi arasında kalsam.
Bu daha böyle hırıltılı.
Evet, ben normalde M3'ü almak taraftarı olan birisiydim ama senin sesini duyduktan sonra kararım bir git gel oldu.
Evet. Bir git gel oldu.
Sürdükten sonrasını düşünemiyorum. Makinenin motor kodu nedir?
M156.
M156. Bakın burada.
V8.
Senin peki burayı kapatayım. Hangi mühendis yaptığını biliyor musun? Ona karşı bir sadakat ve sevgi duyuyor musun?
Onu da okuyamadık ya.
<laughs> Kapat.
<laughs> Onunla çok ilgilenmiyoruz.
<laughs> Evet. Elimle açtım. Evet. Ne yazıyor? Malias Voller. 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 Almanya, Belçika'da oturan dostumuza hemen burada şey yapalım. Rica edelim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir sonraki videomuz arkadaki M4'le olacak arkadaşlar. Sevgili Emir'in aracı. Kendisini gösterelim kardeşimiz.
Merhaba.
Karizmanın adamı yani. Karizma adam bakın. Kendisi burada Almanca olarak burayı okuyabilir mi? Belçika'da yaşıyor.
Attığı imzayı söylüyor burada.
Evet, ha burada tamam.
Malis Wheeler.
Wheeler.
Evet.
Böyle mi okunuyor?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz. Katkılarınızdan kaynaklı.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz Olcan Bey.
Yaklaşık 30 dakika sonra ikinci videoda tekrardan devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Evet. Arabayla alakalı yaşadığın kronik bir sıkıntı var mı?
Bir kronik sıkıntı yok.
Evet. Makine böyle 6.3 atmosferik, sorunsuz.
Evet, çok araştırdım ettim yani bir kronik sıkıntısı var mıdır yok mudur diye bir kronik sıkıntısı olmadığını söylediler. Ben de bir sorun, bir problem yaşamadım. Düzenli bir şekilde bakımlarımızı da yaptırdığımız zaman yaşamayız yani.
Hı hı. Peki yedek parça fiyatları çok mu pahalı? Arıza yapıyor mu? Yani arıza yapmıyor.
Bir arıza yapmıyor. Yedek parça fiyatları normal, çok aşırı pahalı değil.
Kronik sıkıntı yok. Arızası da yok. Hı hı.
Kronik sıkıntısı yok. Bir arıza yaşamadım. 2 seneye geçkin biniyorum.
Evet. Çekiş sistemiyle alakalı şikayetçi olduğun bir şey var mı?
Hiçbir problemim yok.
Yanlama anlarında araba mesela...
Kilit taktım araca.
Ha, kilit koydun.
Tabii kilit yoktu bu araçta. Kilit taktım.
Ha işte.
O çok bir aracı değiştirdi.
Etkiledi değil mi?
Bayağı değiştirdi.
Yani M3'e göre bu mu kabiliyetli, o mu kabiliyetli E92?
Bu şu an daha kabiliyetli.
Harbi mi?
Tabii.
Oo, heyecanlandırıyorsun. Makine böyle arkadaşlar.
Yani hayran oldum diyebilirim. Kaputu kapatalım. Onun sonrasında bir ön taraftan hemen içine geçelim. Evet, şimdi aracımızın içindeyiz. Of, koltuğa oturduğum anda kanka koltuk var ya, efsane.
Koltuklar iyi ya.
Arkadaşlar koltuklar muhteşem. Şu anda sinematik görüntülerde gördüğünüz gibi aşırı sarıyor.
Sarıyor evet, ayarları var. Buradan bel destek vesaire, arka destek.
Annem bana böyle sarılmamıştı kanka. <laughs> Böyle bir koltuk sarması olamaz yani harbiden. Bu nedir ya? Vallahi muhteşem. Evet arkadaşlar, hemen içinin detaylarını hızlıca anlatayım. Tavanda kumaş kullanılmış. Alkantara değil fakat çok güzel bir kumaş.
Güzel.
Gayet başarılı. Sunroof bu şekilde. Onun dışında direksiyonda altı kesik bir direksiyon var. Daha önce bir AMG'de denk gelmedim. Bence yani nokta. Alkantara'yı sen mi yaptırdın?
Ha, ben yaptırdım evet.
Tamam. Burada kırmızı detaylar var. Aynı zamanda vites geçişleri için shifterları arkadaşlar bu şekilde kırmızı renkte sonradan yapılmış muhtemelen.
Evet.
Şanzımanımız G-Tronic mi? 7 G-Tronic olarak mı geçiyor?
G-Tronic evet 7.
Evet. Buradan modları değiştirdiğimiz tuş. Aslında içine baktığında standart C kasaya bir benzerliği var.
Standart.
Koltuklardan biraz kendini ele verir.
Koltuklardan, göstergelerden.
Direksiyon ve kadran. Göstergeye bak abi. Gördünüz. Şimdi direksiyon arkadaşlar elektronik olarak buradan ayarlanıyor. Sürüş dinamizmini de mesela kullanırken benim en çok şeyimi mesela şu an neyi çekti biliyor musun kanka? Bu kasa C'yi çok yıllar önce kullanmıştım. Şu sağ tarafa bakın arkadaşlar. Ön göğüs kısmı aşağıda durması bir ferahlık katmış. İçeriye aynı zamanda öne koyulan karbon kaput. Bak bu kısım ferahlık katmış. Ön kısma koyulan karbon kaputtaki çıkıntılar da sporluk hissiyatını had safhaya taşıyor. Onun dışında yukarıda gene her yerde bir sürü tuş var. Arabanın her yeri tuş resmen. Elektronik olarak bayağı bir şey var.
Evet.
Ekstra sözü sana bırakıyorum. Mesela bunda şu var ekstra diyebileceğim bir şey var mı?
Ha, pek ekstra bir şey yok zaten. Mekanik yani, gördüğün gibi sade.
Evet. Sürüş dinamizmini ön planda tutmuş zaten.
Ekranımızı kapatabiliyoruz bu şekilde işte.
Ha, bak ekran böyle kapanıyor abicim. Ekranımız bu şekilde açılıyor. Ve bu şekilde kapanıyor.
Açısını da ayarlayabiliyoruz şuradan.
Ha, o duruş açısı. Ha, o da güzel.
Tabii evet.
Onun dışında mesela var mı aklına gelen bir şey kanka?
Onun dışında koltuk ısıtmamız var.
Koltuk ısıtma soğutma var mı? Soğutma.
Soğutmamız yok.
Soğutma yok. Olsun, o da olmasın. Zaten bu yıllarda çok galiba olmuyordu. <laughs> Ben de vakum var mı falan diyormuşum. Arkada bu yani ne orada olacak oğlum, adam demiş ki al bunu gazla.
Hafızamız var. Koltuk hafızası 3. Evet.
3 ayarlı. Aynı zamanda başlıklarda AMG detaylarım.
Tabii AMG detaylarımız var.
Ben bu koltuklara bayıldım ya. Bir şey söyleyeceğim.
Koltuklar çok iyi ya. Bu makyajlı kasadan daha iyi bu koltuklar.
Bir ara bu koltuklardan bir şey söyleyeceğim. Bu koltuklardan bir ara geldi Türkiye'ye. Toplu geldi, sattılar.
Evet.
Uygun fiyata da bana arkadaşım satıyordu. Ya keşke alsaymışım ya.
Hadi ya.
Bak gerçekten bu koltuğa bayıldım bu arabada. Bir inebilir miyim? Abi bu koltuk nedir ya? Şuna baksana. Bundan almam lazım benim. Harbiden kanka koltuk mükemmel. Hemen bir arka tarafa doğru indikten sonra geçelim. Bagaj hacmimize göz atalım. Oo, <laughs> burada bak neler var.
Kasklarımız hazır ya.
Kasklar hazır. Piste çıktın mı?
Çıktım, çıkıyoruz.
İstanbul Park'a döndün mü?
İstanbul Park'a çıktık. Ülkeye çıktık İzmir.
İstanbul Park'ta süre aldın mı?
Körfez'e çıktık. Süre aldık da çok aklımda değil şu an ya. Bakmam lazım.
Anladım. Biz çünkü senin eski 911 Turbo ile de çıkmıştık.
Evet.
Herkesi geçmiştik.
O başka bir şey ama iş.
<laughs> Onu katmıyoruz bu muhabbetin içine. Bagaj hacmi gayet güzel.
Güzel.
Bir arabanın temiz olduğu bagajından belli olur arkadaşlar.
Yeterli. Evet.
Burada da görüyoruz. Kasklar bu arada harbi güzelmiş. Motor kullanıyor musun ekstra?
Kullanıyoruz.
Aa, güle güle bin. Ne kullanıyorsun motor?
Spider'larımız var Kenan Bombardier'in.
Oo. Adam zevk adamı yani. Resmen çok güzel şeyler tercih etmiş. Evet, şimdi çalıştıralım, sesine bakalım.
Ve burada
Sonrasında da yola çıkalım arkadaşlar. Videonun içinde bu arada G82 M4 de olacak. Bir ufak bakarız. Aramızda bir şeyler yaparız belki. Hadi bakalım. Startımızı veriyorum. Hop. Mükemmel. Şimdi arka tarafa geçelim. Motor ısı değerlerimiz iyi. Arka taraftan bir ufak ses dinleteceğim. Arkadaşlar bu sesi yolda dinleteyim. Ses çok yüksek. Şu an siz belki kameradan alamıyorsunuz ama harbi yüksek.
çok fazla.
Aynen, <laughs> kulakları kaşındırıyor. Hani o bir çok şey bir gürültülü bir yere girersin ve kulakların gıdıklanır ya. O gıdıklanmayı vallahi alıyorsun.
Tünelde çok başka.
Evet, tünelde harbi başka. Keşke bir M3 olsaydı da yanında ses karşılaştırması yapsaydık.
Bir karşılaştırırız ya.
Evet, neyse. Söylemek istediğim bir şey var mı yola çıkmadan önce?
Bir şey yok, yolda bakarız, görürüz.
100-200 süre tahmini yapabilir misin?
8 görürüz ya.
8'li rakamlar. Hadi öyleyse. Öyleyse hep beraber bir arkadaşlar süre almak için, gazlamak için yola doğru çıkıyoruz ve muhteşem bir günümüze devam ediyoruz. Eğer hala abone değilsen aşağıdan abone ol. Kanalda görmek istediğin videoları aşağı yaz AMG olarak ve bizi seviyorsan sevdiklerine paylaş diyoruz. Sevgi büyüsün, kocaman olsun diyoruz, yolumuza doğru çıkıyoruz. Şimdi yer <laughs> değiştiriyoruz arkadaşlar.
Dönüyor. Alışacağız kanka. Var eksi.
Bu gidiyor, o geliyor. Ciddi misin? Oo, tamam, bu detayları da hemen arkadaşlar arabaya harcanan toplam para yer değişikliği arasında söyleyelim yola çıkmadan önce. 35.000 euro.
Evet, 35.000 euro toplam harcanan.
Of.
Egzozudur, headers'ıdır, kilididir.
Güzel para.
Kitidir, evet.
Ama euro düşük müydü? Bu hangi seviyelerde aldın?
10 civarındaydı yine. 10, 11, 10,5 tabi.
O hadi be. İyi para harcamışsın, güzel.
Harcadım.
Ama yolda hakkını vereceğiz şimdi inşallah. Evet, şimdi G82 M4'e geçiyoruz. Birkaç gün sonra da bunu izleriz. Hadi bakalım. Bildirimleri açmayı unutma. Abone olun yanında bir tane zil var ya, ona bas ki bunu da hatırlatsın sana. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, sevgili Berk'le beraber aracımızla buluştuk arkadaşlar.
Evet.
Kanka bir ses var. Yani daha üstünü desibel olarak bir Corvette CD06'da yaşamıştım.
Ses. Evet.
Bir de şu an bunda. Bu ne? <laughs> Kapı yapıyor ya. Bu ne böyle?
Aynen.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar bence çok eğlenceli olacak bu arabayla çıkmak. Haydi bakalım çıkıyoruz.
Şu an manuel ya. Sen attırmazsan attırmaz düşüyor.
Manuelde aynen buradan konfort. Şimdi konfort moduyla arkadaşlar startımızı vereceğiz. Direksiyon ayarımız elektronik. Kilitler var ya, mermi gibi ha. Sanki şak şak. <laughs> Kilit bir kapandı var ya arkadaşlar. Şak diye ses geldi. G82 M4 de burada.
Evet.
Konfort modunda başladık. Evet. İlk deneyimimi arkadaşlar aktarayım. Direksiyon tepkisi iyi. E63 AMG'ye göre bir tık daha sanki kontrollü gibi.
O daha böyle yumuşak.
O biraz daha yumuşak gibi. O daha konfor, bu daha sert gibi sanki.
Daha sıkı sıkı, evet.
Evet.
Ben de.
Ben de komple.
Şanzıman tam koyduğun anda alıyor. Öyle bir şey yok yani.
Yok yani o abartıyor insanlar o kadar.
Yok. Bir yavaşlık yok. Verdiğin anda alıyor arkadaşlar.
Gayet iyi.
Gayet hızlı. Şu an yokuş yukarı. O bayağı dik yokuş çıkmamıza rağmen 11. Abi bu ses ne ya?
Harita yok. Ses.
Şu an beni şey yaptı böyle yani.
Fena.
Bir yükseltti yani maşallah. Aa çok iyi ya. Net söylüyorum. İşte Ahmet.
Aslında Varekslerimizi kapasak daha hızlanırız.
Bak 8 saniye düştü.
Düşer.
Abi yokuş böyle. <laughs> Abi Mercedes var ya çok başarılı.
8'i alırız ya.
8'in altına da inebilir.
İnebilir.
İnebilir. Evet şimdi bu arabada yani şöyle denge çok iyi. Dışarıda şu an arkadaşlar yüksek miktarda rüzgar var.
Kontrolü ağır. Araba ağır.
Evet.
Evet çok var.
Ağırlığı kaç kilo bu aracın?
1800 civarı. Tam net bilmiyorum ama 1800 var.
1800 kilo civarı. Ciddi ağır ve oturaklı.
4 kapı olduğu için.
Yani viraj dengesine de mesela biraz önce bir viraja girdik. Gayet arkadaşlar böyle tutunuyor yani araba. Kontrolden çıktığında bu araba mesela yanlama anlarında sana mı daha çok bırakıyor, birazını alıyor mu? M3'e göre nasıl mesela?
Yani bütün her şey ayağının altında. Ensende yani.
Yani M3 mü daha kontrollü, bu mu?
Elinin altında. Bu daha kontrollü. Bu lastiklerde yatıyor ya.
Değil mi?
Bunda açıyı daha çok verebiliyorsun.
Aa evet, ön lastiklerde bir şey var değil mi?
Evet var.
Böyle tık tık tık.
Aynen.
Abi gerçekten
O olay, onu hissediyorsun yani.
yani güzel yani, gayet başarılı. Yakıt tüketimi bir tık daha düşük olsa Türkiye standartları için söylüyorum.
Evet maalesef.
Daha şey olabilir ama hani aslan besleyen yemini düşünmez arkadaşlar. 6 litrelik bir hacim var.
Düşünmüyoruz ya.
Mesela sen buna şarjör kiti koymayı falan düşünüyor musun?
Yok, turbo aracım olduğu için düşünmüyorum.
Dur aynen zaten o turbo hepsine bedel kanka Türkiye'deki çoğu.
Düşünmüyorum yani aynen. Bunun keyfi böyle ya.
<laughs> Aynen ben değil mi bu atmosferik?
Aynen bunun tadı böyle. Aynen öyle.
Vallahi efsane ya. Gayet başarılı.
Beni mutlu ediyor. Yüzüm gülüyor yani.
Vallahi bir 50-150 alalım bir de. Sonra bir de 100-200 sonra alırız.
Alalım.
Bastılar bizle. Biz gidiyoruz şu an. Biz bayağı gidiyoruz şu an. Gittik. Abi gittik.
Güzel.
Üstlerde araban açıldı G82 M4'e doğru.
Ya. Üstler çok iyi.
Üstlerde geliyor bu. <laughs> Güzel.
Ya değil tabii ya varım.
Abi şaka değil ha. Bak bu senelerin teknolojisi.
Stok tabii. Kaç yaşında araba.
Yani aynen 10-12 yaşında arabayla basıyorsun.
Tabii aynen öyle.
0 kilometre M4'le.
Very nice, very nice, very nice.
Maşallah.
Abi mükemmel. Allah nazarlardan saklasın.
Amin cümlemizi inşallah.
Rabbim kalbinde olan herkese nasip etsin. Ben şu an gerçekten bacaklarım boşaldı abi.
Amin.
Tedavi dedikleri bu olsa gerek.
İyi ya, öyle öyle. Bu benim ilacım ya.
Ya gerçekten şimdi ben bundan ineceğim, M4'e bineceğim.
Şifa.
Yani kendi duygularımı körelttin benim. Benim yani ben insanlıktan çıktım gibi şu an yani.
Tercih meselesi ya. Herkesin için memnun. Onu tercih ediyor. Ben de bunu.
Evet yani o da çok başarılı. Aynı zamanda şöyle bir şey daha söyleyeyim sana. Bu araçlarda buradan vites atmakla yani vites yani kolundan atmakla shifter'dan atmak arasında manuelde bir fark var mı sence?
Evet. Bir fark yok yani.
Bir fark yok değil mi?
Yok.
5 saniye. <laughs> Çok güzel. Daha ne olsun. Son bir 100-200 almak istiyorum. Arkadaşlar araba muhteşem gidiyor ya.
Güzel maşallah.
Maşallah. Çok beğendim.
Evet.
Oturuyorum. Geliyor, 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 geliyor. 8,5.
Düşürürüz onu ya.
Evet, güzel. Gayet iyi abi. Atmosferik daha ne olsun ya.
Aynen.
Yani daha ne olsun. Ya gerçekten arkadaşlar yani fren, bu arada fren sistemiyle alakalı düşüncelerim. Fren kiti fabrikasyon.
Orijinal.
Dokunduğun anda duruyor. Onu hissediyorum.
Çok memnunum ben.
Araba ağır olmasına rağmen yani iyi şey yapmışlar. Hani beni tedirgin etmiyor. Arabanın frenajlardaki dengesi çok başarılı.
Evet.
Arabanın sesi üstü yok yani arkadaşlar. Corvette'in eski C6'larında da bu gürültülü o sesi alırdık. Bununki böyle sanki AMG'nin homurtulu yırtıcılığı var.
Evet, bir hırıltılı yırtıcı var. Var.
Evet o tatlı bir ton yani.
Evet.
Değişik bir ton. Yani diyecek bir şey yok. Tasarım desen dışarıdan geniş geniş duruyor. Çok başarılı. Yani benim 10 üzerinden puanım 9.9. Son bir şey soracağım sana.
Tabii.
Yeni kasalarda biliyorsun turbo charger sistemli AMG'ler geldi. Bunlara da son yorumunu kapat bir AMG tutkunu olarak.
Turbo çok sevmiyorum ben arabada. Yani turbo olacaksa da turbo aldım zaten. Porsche turbo aldım.
Evet.
Bu arabalarda da atmosferik yani. Bu yeni nesilde de 2 litre düşürmüşler zaten.
Evet artık.
Bu biraz üzücü oldu yani.
Değil mi? Vallahi arkadaşlar bence de atmosferin şu elektrikler iyice arttıkça bu arabaların tadını özleyeceğiz.
Bir yenisi de 4 litre. Evet. Tabii tabii. Daha da değerlenecek bunlar.
Yani ileride bence de aynen öyle. Vallahi yani şu an 20 sene sonraki elektrikli arabalar evet belki 100'den 200'e 2 saniyede, 2,5 saniyede hızlanacak.
Evet.
Belki 450 kilometre hızları görecek.
Ama bu kadar keyif verecek.
Ama bu kadar keyif verecek mi? Yani ben o gaza bastığım anda o ben bacağımdaki o egzozdaki patırdamayla gelen o hissiyat vesaire beni çok etkiledi yani gerçekten.
Tabii tabii. Ya bu ses olacak ya bu tarz arabalarda.
Bu arabadaki o gürültü çok hoşuma gitti. Güle güle bin sen de kardeşim.
Gidişinde gördün yani yanımızdaki araba sıfır teknoloji bir araba var yani.
Ya evet ya bastık ya gidiyor, o da full muhtemelen boost'taydı yani ki oturdu yani full boost oturdu çünkü baktım geliyordu.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Ama değişik yani, güzel. İkisi de kardeş arabalar zaten.
Evet.
Arkadaşlar diyecek bir şey bulamayarak artık sıfırdan diksek nasıl olur bu arabayla?
Bir 100-200 deneyebilirsin. Sıfırdan dikebilirsin.
Sıfırdan dikince çok yakıyor mu?
Çok sıkıntı yok.
Arkadan gelsinler şey yapalım. Hadi bakalım biz sıfırdan alalım.
Haydi.
0-100 şey yaparız. Hadi.
0-100 mü? Tamam.
0-100 alamayız da. Yani bu arabada şeyde.
İptal etseydik keşke.
5 saniye.
Çok tutundu ama ya ESP.
Evet ya. Araba tutundu.
İptal etseydik.
Edelim mi?
Edelim öyle deneyelim.
Hadi edelim öyle. Şu düzlükte basalım öyleyse.
Çok yakıyor.
Yüzündeki gülüşe bak ama. <laughs> Bu nedir ya?
Tam dönüyordu bıraktı.
Arkaya bak güzelim. <laughs> Arkası bembeyaz ya.
Değil mi?
Güzel güzel, çok iyi. Kardeşim çok güzel bir çekimdi. Ben bayıldım arabaya. Allah kaza bela vermesin.
Amin amin.
Gönlünde olan herkese gene söylemiş olduğum gibi herkese Allah nasip etsin diyorum. Ben harbiden gene hayran oldum ya.
Allah da hayırlarını versin.
Ulan gene hayran aşık oldum ya.
Bir de ben kullanayım öyle sen gör.
Aynen bir de öyleyse tamam. Birazdan öyleyse kapanışı sevgili Berk'le yapıyoruz.
Olur olur olur.
Buradan da fragmanı hemen şöyle verelim. Güzel anlara doğru geçiyoruz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. İzleyelim öyleyse, biraz da şov alalım. Hadi bakalım. Şimdi trafiğe kapalı alanımıza geldik. Trafiğe kapalı alanda bir ufak sizi uzun zamandır dönmüyorduk. Bir drifte doyuralım arkadaşlar diyoruz.
Çok abartmadan.
Sözü aynı abartmadan bırakıyoruz. Gayet güvenli, trafiğe kapalı bir otopark burası. Başlayabilirsin. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Dumanlar çıkıyordu. Lane Hunters eski günlere dönmüştü. Vallahi muhteşemdi. Arkadaşlar evet Berk, teşekkür ederim. Güzel bir gündü. Evet, eline koluna sağlık.
Kanka çok abartmadım.
Yazdın gene. Yo, açı çok iyi.
Lastikler yine 30 bin lira.
<laughs> Açı <laughs> Allah razı olsun. Kesene bereket.
Güzel güzel.
Evet vallahi muhteşem bir gündü.
Yoksa bir 8 bir şeyler yapardık da.
911 Turbo'yu da bekliyoruz en kısa zamanda.
Eyvallah sağ ol. İnşallah en kısa zamanda.
Berk İşçi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Biz hepinize ayrıca sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Video aşağıdan beğenmeyi, sevdiklerinizi paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Birkaç gün sonra yeni kasa M4 geliyor. Onu da çekeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Öptüm, hoşçakalın. Hadi bakalım. Bay bay.